Borsa analizleri artık herkesin kolayca ulaşabileceği Basic paketimizde. Basic üyelik paketi ile hisse ve endeks verisi grafiklerini görüntüleyebilirsiniz. Ana sayfaya bileşenler ekleyerek ana sayfanızı özelleştirebilir, takip etmek istediğiniz tüm verilere hızlıca ulaşabilirsiniz. Endeks seçeneğine tıklayarak bu özelliğe giriş yapın. Sonrasında tüm endeks verilerine günlük, saatlik ve dakikalık periyotlarda ulaşabilir, endeks analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ardından BIST seçeneğine tıklayarak semboller, kaşif, ilk on listeleri ve son on listeleri modüllerine erişebilir ve Basic paketi kapsamında BIST yüz hisselerini görüntüleyebilirsiniz. Kaşif modülü ile filtrelerimizi kullanarak BIST yüz hisseleri içerisinde analiz ve filtrelemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hisse analizi kapsamında her gün saat on sekiz on itibariyle güncellenen ilk on listeleri ve son on listelerine erişim sağlayabilirsiniz. Yatırımlarınıza yön vermek için bizi takip etmeyi unutmayın.